Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Yabancı dillerdeki atasözlerini inceliyoruz. Fikir yürütüyoruz. Daha doğrusu ben kendi çıkarımlarımı da yapacağım bu atasözleri üzerinden. Siz de çıkarımlarınızı yorum satırına belirtebilirsiniz. Fikir yürütebiliriz. Felsefi açıdan kendimizi geliştirebiliriz. Kültürümüzü de arttırabiliriz. Evet, başlayalım. İtalyanca atasözlerine bakıyoruz bu videoda. İlk atasözümüz Ad ogni uccello il suo nido è bello. Ne demek bu? Her kuşa kendi yuvası güzeldir. Kelimelere de bakalım istiyorsanız, İtalyanca öğreniyorsanız eğer. Ogni her demek, uccello kuş demek, suo kendi anlamına geliyor. Nido yuva anlamına geliyor. Bello da güzel demek. E olmak fiili burada. Ad da burada a edatıyla birleşmiş bir şey. Yani her kuşa şeklinde a ekini getiriyor kuş kelimesine. Şimdi ne demek istiyor olabilir sizce bu atasözü? Her kuşa kendi yuvası güzeldir. Bence insanlar veya diğer hayvanlar için de söylüyor tabii ama genellikle insanlar üzerine söylenir atasözleri. İnsanlar kendi yaptığı şeyi beğenirler demek istiyor. Benim çıkarımım bu oldu. Siz nasıl bir çıkarım yapıyorsanız yorum satırına yazabilirsiniz. Yani insanlar kendi yaptıkları şeyi beğenirler genellikle. Başkalarının yaptıkları şeyi beğenmezler. Kendi yaptıkları şeyi beğenirler gibi bir anlam ortaya çıkıyor. İnsanın bencil olduğunu anlatmaya çalışıyor olabilir bu atasözü. Dediğim gibi siz de çıkarımlarınızı yorum satırına yazabilirsiniz. İkinci atasözümüz Anche il sole passa sopra il fango e non si imbratta. Güneş de çamurun üzerinden geçer ve kirlenmez. Analiz edelim. Anche de da eki, yani ayrıca anlamı katıyor. Il sole güneş demek. Passa geçiyor şeklinde. Passare fiilinin o çekimi. Sopra üzerinden. Il fango çamur. Çamurun üzerinden demek istiyor yani. E V demek. Non olumsuzluk eki. Imbrattare kirlenmek demek. Burada dönüşlü fiil kullanılmış. Si kelimesiyle birleşmiş bir de hatta. Güneş de çamurun üzerinden geçer ve kirlenmez. Yani bazı pis işlere bulaşan veya pis şeylere giren, kötü şeyler yapan insanlara bir ders veriliyor gibi burada. Kötü şeyler bulaşsanız bile eğer sizin içinizde bir parlaklık varsa bu kötü şeylerden çıkabilirsiniz kirlenmeden demek istiyor. Benim çıkarımım bu oldu bu atasözünden. Siz de kendi çıkarımınızı yorum satırına belirtebilirsiniz. Güzel bir atasözüne benziyor bu yine. Güneş de çamurun üzerinden geçer ve kirlenmez. Şimdi bir sonraki atasözümüze bakalım. Buona incudine non teme martello. İyi örs çekiçten korkmaz. Bu da güzel bir atasözü yine.
Analiz edelim atasözümüzü. Bona iyi demek. Dişi hali. Incudine, örs, non olumsuzluk ekimiz. Tm, temere fiilinin yani korkmak fiilinin o çekimi. Martello da çekiç demek. Buradan benim çıkarımım temeli sağlam olan şeyler o şeyi yıkmaya çalışan ne olursa olsun devrilmez. Yani bir şeyin temelini sağlam oturtursanız hiçbir şeyden etkilenmez. Burada iyi örs çekiçten korkmaz. Bence bu anlama geliyor. Siz de kendi yorumlarınızı yorum satırına belirtebilirsiniz. Buon principio fa buon fine. İyi başlangıç iyi son yapar. Güzel bir atasözü yine. Buon iyi demek burada. Principio prensip gibi, başlangıç gibi bir şey. Fa, fare fiilinin o çekimi. Buon gene iyi demek. Fine de son demek. İyi başlangıç iyi son yapar. Bir şeye iyi başlarsanız genellikle iyi son yapar demek istiyor burada. Bu tabii her zaman doğru bir şey değil. Ama yine mantıklı bir atasözü. Başlangıcınız iyi olursa sonunuz da iyi olur demek istiyor. Bir sonraki atasözümüz Buon seme da buoni frutti. İyi tohum iyi meyveler verir veya meyve verir şeklinde bir çevirisi var bunun da. Buon iyi demek, seme tohum demek, da dare fiilinin o çekimi. Buoni gene iyi demek çoğul halde kullanılmış. Frutti de meyveler demek. O yüzden buoni çoğul halde kullanılmış. Frutto meyvenin tekil hali. İyi tohum iyi meyve verir. Yine bu iki önce baktığımız atasözüne benziyor. İyi örs çekiçten korkmaz atasözüne benziyor. Yani bir şeyin temeli sağlam olursa sonu da iyi olur. Verdiği şeyler de güzel olur anlamına geliyor benim çıkarımım. İyi tohum iyi meyve verir. Sizin çıkarımlarınızı yorum satırına yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Tartışabiliriz yine. Bu ders bu kadardı arkadaşlar. Daha doğrusu bu atasözleri inceleme videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Daha fazla böyle atasözleri incelememi istiyorsanız farklı farklı dillerde yorum satırına belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.